1, 2, 3.
Evet, bugün iki tane güzel çocuğumuzu da profesyonel yapma mutluluğuna erişmiş bulunmaktayız. Tabii onlardan çok şey beklediğimizi kendileri de biliyor. Bu iş sadece imza atmakla değil, imza sonrası çok önemli şeylere daha iyi imzalar atacağına zaten yürekten inanıyoruz. Kendilerine başarılar diliyorum evlatlarımız.
Sezon sonu yaklaştıkça bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü hem grup olarak 17 takım olarak Türkiye Şampiyonası finallerine gidiyorlar. Hem de sezon sonu böyle mesleğin ilk imzasını atıyorlar profesyonel anlamda. Bu bizler için ve kendileri için çok anlamlı. Aileleri için de çok anlamlı. Mutlu bir gün daha yaşıyoruz bu hafta içinde. Kendilerini tebrik ediyorum. Altınordu organizasyonumuza, değerli ailelerine hayırlı olsun diyorum.
8 yıldır bu kulübün içindeyim ve her zaman burada olmaktan çok fazla mutlu oldum. Şimdi üstünde emeği geçen herkese çok fazla teşekkür ederim. Başkanım, hocalarım ve arkadaşlarım özellikle. Artık daha fazla çalışma zamanı. Bu her şeyin bir başlangıcı. Bundan sonra daha fazla çalışacağım.
Evet, ben de 8 senedir buradayım. 8 senedir gururla taşıdığım armayı bir ömür boyu taşımak istiyorum. Burada arka planda çok fazla çalışanın bizim üzerimizde çok fazla emeği var. Aşçısından tutun temizlik görevlisine kadar. Burada herkesin emeği çok fazla bizim için. Herkese çok teşekkür ederim.
Emeklerinin ilk karşılığını aldığını düşünüyoruz. Başta kulübümüz başkanı Seyit Mehmet Özkan'a emeklerinden ve hayallerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıca gelişmesinde emeği geçen bütün hocalarına tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah utandırmasın.
Yani çok mutluyuz, gurur duyuyoruz Ege ile. Emeği geçen herkese, önce başkanımız Seyit Mehmet Özkan'a, sonra işte bütün arka planda olan hocalarımıza, aşçısından tutun, çalışanından tutun, Umut'a tolere eden sürekli bütün çalışanlarımıza, herkes yani çünkü Umut istediği bazı şeyler oluyor bazen. Herkes ona da böyle şey gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Gurur duyduk. Yani çok mutluyuz, heyecanlıyız. Bir şey de diyemiyoruz fazla.
Öncelikle Başkanımız Seyit Mehmet Özkan'a çok teşekkür ederiz. Ondan sonra hocalarımıza, tüm kulüp yöneticilerine teşekkür ederiz. Ya çok mutluyuz. İnşallah Furkan'ın hayatında başlangıç olur bu imza. İleride inşallah Cengiz Ünder gibi, Çağlar gibi onu da bu kulüpte abileri gibi görsek Mutlu oluruz. Teşekkür ederiz her şey için.
Heyecanlıyız, gururluyuz. Yani başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Her zaman dualarımız onunla. Hocalarımıza, çalışanlara, emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Buradayız. 1, 2, 3.